19 Temmuz 2021 Pazartesi günü. Şu anda Rize ili Çamlıhemşin ilçesine bağlı Palovit Yaylası'nın zirve kısmında yer alıyorum. Biraz tepe kısmındayım. Yayla şu anda üst taraftan doğru görüyorum. Buradaki yaylaların hemen hemen hepsi vadi içerisinde kalıyorlar. Etrafında yüksek dağ sıraları var. Şöyle göstermek istiyorum yaylanın etrafını. Görüldüğü üzere yüksek dağlar var. Buradan Trovit Yaylası'na giden araç yolu. Oradan doğru geldim. Şöyle. Şu arkadaki dağ sıralarını göstermek istiyorum. Evet, bir miktar arada kar var. Görüldüğü üzere. Oldukça yüksek. Yani ben şu anda 2600 metre diyeyim. Orası rahat 3000 metre civarında veyahut da daha da arkadakiler daha da yüksek olabilir. 3000 metrenin üzerindedir. Şöyle yaylayı göstermek istiyorum. Evet, bu yayla Palovit, Trovit'ten biraz daha az nüfusa sahip. Evler biraz daha dağınık. Şu anda gözüküyor. Güneş de şu anda arkamdan vuruyor. Şöyle yakınlaştım. Evet, güneş tam arkadan vuruyor. Yayla evleri bu şekilde. Biraz daha yaklaşalım. Evet. Yayla evleri görüldüğü üzere bu şekilde. Evet. Evet. Şöyle asıl konumuma girmek istiyorum. Evet, sol tarafında da yine yüksek tepeler var. Şu sol tarafında da aynı şekilde. Oldukça dik yerler. Şöyle tepeye doğru gidiyor. Yol bu şekilde.
Evler de bu şekilde. Zirveden görünüm şu anda bu. Birazdan aşağı ineceğim. Orada da kısa bir kayıt alacağım. Fotoğraflar ve kayıtlar. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.